Hazırım, hadi gidelim.
Uyudu mu?
Uyudu ama hadi bir an önce çıkalım.
Uyuduysa sorun yok.
Yiğit dur, ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun?
Sakin ol.
Yiğit. Yiğit gel buraya ne olur. Uyanacak şimdi. Yiğit delirdim Allah aşkına, uyandıracaksın babamı. Ne yapıyorsun?
Sen bunca yılın Sadullah'ıyla aşık atabileceğini mi sanıyorsun? Demek ki neymiş Yiğit Efendi? Senin daha 40 fırın ekmek yemen gerekiyormuş. Bu işler öyle çocuk oyuncağı işler değil.
Uyanacak bir hali yok. Ulan nerede?
Yukarıda, hadi gidelim. Yiğit sen ne yapıyorsun Allah aşkına, ne olur bak. Babam ikimizi de öldürür. Babam ikimizi de öldürür. Ne olur. Yiğit dur Yiğit. Yiğit niye geldik biz buraya? Bak ne olur okulun köpeğini alalım çıkalım. Hadi ne olur bak babam uyanacak şimdi.
Gel şöyle.
Yiğit ne olur gidelim hadi bak babam uyanacak ne olur.
Öylece uyanamaz.
Korkudan bayılacağım şimdi, dur Yiğit. Yiğit dur. Yiğit ne olur.
Hep bu anı hayal ettim.